İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün Tefas'ta işlem gören değişken fonları incelemeye çalışacağız. Evet, her pazar olduğu gibi bütün yatırım fonlarını incelediğimiz bir değerlendirmemiz oluyor ama bazı fon çeşitleri kendi özelinde ayrıca incelemeye tabi tutulması gerekiyor. Çünkü bu fonlar sürekli yatırım yaptıkları portföyleri değiştirme imkanları olabiliyor ve sadece belli bir varlık grubuna değil birçok varlık grubuna yatırım yaparak daha aktif bir yönetim göstermeleri mümkün oluyor. İşte bunun için serbest fonlarda ve altın fonlarında olduğu gibi değişken fonlarda da özel bir incelemeye tabi tutmamızda fayda oluyor. Biz bu değerlendirmeleri BEKAP Fon versiyon sekizde yapıyoruz bildiğiniz gibi. Burada bütün fonları puanlayarak en başarılı, istikrarlı olanlarını ve en aktif olanlarını seçmeye çalışıyoruz. Ben bu programı güncelledim. Dünkü verileri girerek son halini vermiş bulunmaktayım. Bunu da açıklamalar kısmına koyacağım. Sizler de kendi değerlendirmelerinize göre, kendi yatırım anlayışınıza göre bu fonlar üzerinde çalışarak kendi fonlarınızı seçebilir, onlara göre yatırım yapabilirsiniz. Değerlendirmelerimize başlayabiliriz. İlk sayfada herhangi bir seçim yapmıyoruz. Hepinizin bildiği gibi burada sadece biz piyasanın genel tansiyonunu ölçüyoruz. Yani trendleri takip edebiliyoruz. Yatırım yaptıkları varlık gruplarına göre baktığımız zaman hisse senedine ağırlıklı yatırım yapan fonlar ilk yirmi beş fonun arasında yer alıyor. Onun dışında parasal yani finans sektörüne yatırım yapan fonlarımız var. Bunlar Eurobond olsun, para piyasası fonları olsun, tahviller olsun veya kira sertifikaları gibi yatırım araçlarına yatırım yapabiliyorlar. Ayrıca özellikle dikkatinizi çekmek istediğim noktalardan bir tanesi de vadeli işlemlere yatırım yapan fonlar. Bu fonlarımız kaldıraçlı piyasayı kullanarak yatırımlarını değerlendirebiliyor arkadaşlar. Bu önemli bir nokta çünkü vadeli işlemler kritik bir yatırım aracı. Risk oranı da aslında yüksek olan yatırım araçlarından bir tanesi. Değerlendirmelerinizi yaparken bunları da dikkate almanızda fayda var. Evet, önce getiri durumuna göre fonlarımızı sınıflandırmamız lazım. Yani T L getirisi olan fonlar ya da dolar getirisi olan fonlar olarak sistemi inceleyebilirsiniz. Burada da gene sizin risk anlayışınız devreye giriyor. T L'nin üzerinde taşıdığı riskleri de dikkate alarak önce T L fonlarını bir değerlendirmeye tabi tutalım. Burada T L'yi seçiyoruz. Karşımıza üç tane varlık grubu çıkıyor. Hisse senedine yatırım yapan, Değişken fonlar, parasal piyasalara yatırım yapan fonlar ve herhangi bir varlık grubunu tercih etmeden aktif bir şekilde birçok varlık grubuna yatırım yapan fonlar ki biz bunlara çeşitli diyoruz. Ayrıca bütün bu değerlendirmeleri yatırım ağırlığına göre de değerlendirmeniz mümkün. İlk başta madem T L'yi seçtik, oradan da hisse senetleriyle değerlendirmelerimize başlayabiliriz. Yatırımlarının ağırlığını bizim Türkiye borsasındaki hisse senedine yatırım yapan fonları değerlendirmeye başlayalım. Listemizin ilk sırasında H S A, H S B C portföyün değişken T L fonu geliyor. İkinci sırada T G A, Garanti portföyün agresif değişken fonu. Üçüncü sırada A C D, İstanbul portföyün ikinci değişken fonu yer almış. Bu fonlar beş yıllık dönemde özellikle ilk yüzde onluk dilime girmeyi başaran fonlardan. Evet, bizim puanlama sistemini birçok arkadaşımız yakından biliyor. Bilmeyenler bununla ilgili videolarımız söz konusu. Orada puanlama mantığımızı öğrenebilirler. Ama ağırlıklı olarak uzun vadedeki başarılı fonlara daha yüksek puanlar veriyoruz. Kısa dönemdeki başarıların oranını biraz daha düşük tutuyoruz. Dolayısıyla da listenin ön sırasında özellikle uzun dönem başarı göstermiş fonlarımız ön plana çıkıyor. Bizim için önemli olan bütün getiri dönemlerinde bir başarı yakalayabilmesi. Ama bir ay ya da üç ay gibi kısa dönemler tam bir gösterge olamayacağı için daha uzun vadelerde bu başarısını tekrarlayan fonlar ön plana çıkması gerektiği inancını taşıyoruz. T L getirisi olan e, hisse senedi fonlardan sonra yine T L getirisi olan parasal piyasalara yatırım yapan fonları da bir inceleyelim. Burada listemizin ilk sırasında I C D, I C B C portföyün birinci değişken fonu geliyor. Görmüş olduğunuz gibi burada finansal yatırım araçlarına yatırımları yüzde yetmiş yedi nokta dört gibi bir oranı kaplamış. Risk oranı da iki, çok güzel bir risk oranına sahip. Bu risk oranıyla bu getirileri sağlaması da riski çok fazla sevmeyen yatırımcılar için oldukça cazipmiş gibi gözüküyor. A A K Ata Portföy'ün çoklu varlık değişken fonu. Üçüncü sırada da H P O, H S B C portföyün çoklu varlık birinci değişken fonu geliyor. Bu fonlarımız görmüş olduğunuz gibi üç aylık, altı aylık ve bir yıllık dönemde de son derece güzel başarılar elde etmiş durumda. Fakat tablomuzda dikkat çeken bir nokta daha var. I C D, H P O ve A D E fonları şu anda aşırı alım bölgesine geldiğini görüyoruz ki bu fonlarımız R S I değerleri olarak artık kar al bölgesine geldiğinin sinyallerini vermiş durumda. Bu konuda da dikkatli olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Finansal sektöre de baktıktan sonra yine T L getirisi olan fakat varlık grubunda herhangi bir tercih yapmayıp dengeli bir dağılım yapan fonlarımıza bir göz atmak istiyorum. Burada listemizin ilk sırasındaki oldukça başarılı bir fon, genel sıralamada da üçüncü sırayı yer almış. R P D, R P Portföy'ün birinci değişken fonu geliyor. Bir aylık dönemde altı nokta yetmiş dokuz gibi oldukça güzel bir getiri getirmiş. üç aylık ve üç yıllık dönemde de son derece başarılı bir performans göstermiş ve üç risk değerine sahip dikkat çekici bir fon arkadaşlar. Edu İş Portföy'ün T V Eğitime Destek Değişken Fonu ise bir yıllık dönemde yüzde onluk dilime girmeyi başarmış bir fonumuz. Bu listede F D G üçüncü sırada, I C C, I C B C Türk Portföy'ün ikinci değişken fonu ise dördüncü sırada yer almış ve uzun dönemde de son derece istikrarlı kazançlar sağlamayı başarmış bir fon. Bu fonlarımızın risk oranları oldukça düşük. üç ve dört risk oranına sahip fonlardan oluşuyor. Az önce söylediğim gibi riski çok fazla sevmeyen fakat ortalama derecede bir getiriye sahip olmak isteyenler için tercih edilebilir fon grubunda olan fonlarımız. Şimdi bir de dolar getirisi olan fonlarımıza bakalım ve onları değerlendirelim. Dolar getirisi olan fonlarda da önce hisse senedinden başlamak istiyorum. Bu listenin ilk sırasında da bizim bütün fonlarımızın ilk sırasında da yer alan İstanbul Portföy'ün birinci değişken fonu geliyor. I P B. Görmüş olduğunuz gibi üç yıllık ve beş yıllık dönemde oldukça güzel getirilere sahip. Şu anda da alım noktasına gelmiş gibi duran fonların başında ağırlığını yüzde seksen beş nokta yedi oranında hisse senedinden yana tercih etmiş ve dönem dönem oldukça güzel getiriler getirmeyi başaran bir fonumuz. Bu kategorinin ikinci sırasında G B V, Garanti Portföy'ün Blockchain Teknolojileri değişken fonu geliyor. Üçüncü sırada Y Z C Yapı Kredi Portföy'ün Fintech ve Blockchain Teknoloji Fonu yer almış. I V Y İstanbul Portföy'ün ki benim çok sevdiğim fonlardan biridir. O da blockchain teknolojilerine yatırım yapan fonlardan bir tanesi. Gerçi son dönemde ufak da olsa bir performans kaybı yaşıyor ama benim kolay kolay vazgeçemeyeceğim fonlardan bir tanesi. Genel dönemleri karşılaştırdığınız zaman da oldukça başarılı, güzel performanslar göstermiş bir fonumuz ki I V Y de sınırda bile olmuş olsa şu anda alım noktasına giren fonlarımızdan biri. I J Z İş Portföy'ün siber güvenlik teknolojileri değişken fonu da oldukça dikkat çekici. Bu ay çok güzel bir getiri getirmeyi başarmış. dokuz nokta doksan dokuz gibi, yani yüzde ona yakın bir getiri getirmiş. Bu kısa dönem için oldukça cezbedici bir rakammış gibi duruyor karşımızda. Hisse senedi ağırlığı olarak da değişken fonlar içinde En fazla orana sahip hisse, e, yatırım fonlarından bir tanesi. Yatırımlarının yüzde doksan beş nokta altısını yabancı piyasalarda değerlendiren bir fon. Pazar günkü videomda da bahsetmeye çalışmıştım. İş portföyde belli bir dönem ciddi bir sıkıntı yaşanmıştı ama o sıkıntı yavaş yavaş geçmek üzere. Hala bir takım fonlarında sıkıntı devam ediyor ama onları da incelediğimiz zaman artık bir toparlanma sürecine girdiğini görmüş oluyoruz ki I C Z de bu fonların artık toparlandığını bizlere gösteren en güzel örneklerden bir tanesi. Hisse senedi yatırımlarından sonra parasal piyasalara yatırım yapan, yani daha çok dolar getirisi olan Eurobond, kira sertifikası gibi yatırım araçlarına yatırım yapan fonlara bakıyoruz. Burada listenin ilk sırasında güzel fonlardan bir tanesi R K'ı görüyoruz. R P portföyün ikinci değişken fonu bu ayda son derece güzel bir getiri getirmiş. sekiz nokta yirmi üç gibi bir orana sahip ama R S I değerine baktığımız zaman artık dikkatli olmamız gereken dönemde olduğumuzu anlıyoruz. R S I değeri doksan, yani aşırı alım bölgesine girmiş fonlarımızdan bir tanesi. Bizim sistemi takip eden arkadaşlar bu kar realizasyonu dönemlerine son derece dikkat etmeleri gerekiyor. İkinci sırada K U P var. Kara portföyün değişken döviz fonu var. Bu fonumuz da artık aşırı alım bölgesine gelmiş durumda. Dikkatli olmamız gereken fonlardan bir tanesi. E I B Q M S portföyün değişken fonu da listede üçüncü sırada yer almış. D B P Deniz portföyün birinci değişken fonu. Dördüncü Y S U Yapı Kredi portföyün üçüncü değişken fonu ise beşinci sırada yerlerini almış ve başarılı fonlar olarak da dikkatimizi çekiyor. Arkadaşlar bu değerlendirmeyi yaparken özellikle R S I değerlerine de dikkat etmenizde son derece fayda var ve tercihlerinizi kullanırken en önemli kriterlerden biri olan risk faktörünü de değerlendirebilirsiniz. Bakın risk değeri beş olmasına rağmen bu ay sekiz nokta yirmi üç gibi oldukça büyük güzel getiri getirmiş. Bunlar genel itibariyle dönemsel olarak değerlendirilebilecek fonlar. Bunun için de ekonomiyi yakından takip etmekte fayda var. Evet, dolar getirisi olup bir herhangi bir varlık grubunu tercih etmeyip dengeli bir dağılım yapan fonlarımıza geldi sıra. Çeşitli sekmesini seçiyoruz ve karşımıza çıkan listenin en başında K R F'yi görüyoruz. Kara Portföy birinci değişken fonu ana listenin de yedinci sırasına girmiş. E, bu dönemin başarılı fonlarından bir tanesi. İkinci sırada O P F, Osmanlı Portföy'ün agresif değişken fonu geliyor. Üçüncü sırada da I J A Invo Portföy'ün atak değişken fonu. Bu değerlendirmeleri yaparken, yani yüz otuz bir adet değişken fonu değerlendirirken puanlarına dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Eksi puan almış fonlarımız da söz konusu. Bu fonları da takibe almanızda fayda var. Bir kısmı geçici bir sıkıntı yaşıyor olabilir. Ondan kurtulduktan sonra da bulunduğu fiyat aralığı itibariyle son derece cazip fonlar da olmuş olabilir. Bu değerlendirmeleri de yaparken bu faktörlere de dikkat etmeniz önemli arkadaşlar. Evet, genel değerlendirmelerimizi yaptık. Sizler daha detaylı bir inceleme yapabilirsiniz. Fonların aynı zamanda yatırım ağırlığına göre de değerlendirebilirsiniz. Bu yatırım ağırlığı dediğimiz konu aslında tema olarak da bakabilirsiniz. Arzu ederseniz aracı kurumlara göre de tercihlerinizi yönlendirebiliyorsunuz. Risk oranı da önemli kriterlerden biri. Kendinizi tanıyorsanız, finansal yapınızı iyi tahlil etmişseniz fon tercihlerinizde de mesela üç risk oranını seçip sadece bu fonlar arasında tercihte bulunabilirsiniz. Bunların da T L'ye mi dolara mı yatırım yaptıklarını buradaki sekmeleri kullanarak kendinizi yönlendirmeniz mümkün arkadaşlar. Evet, benden bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar.